Bu çok iyi bana. Gençler. Abi yeriz biz. Biz yardımcı oluruz sana. Aman abi Aman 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 aman. Olmaz be. Ölecek vallahi. Olmaz. Kaç basıyor abi? broşu yiyeceğiz. Mustafa abi. 20. 60. Yiyeceğiz broşu bak ben sana. Yemez. Şey. Güzel, kaç batıyor şey? Düzgün kaç batıyor? 20 Çok güzel İyicez bak iyicez Sağ ol sağ ol çıkamayın sağ ol Çok kötü tamam döndü tamam tamam. tamam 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 Düzelteceğim bak düzelteceğim Düzelteceğim Tamam Ben sana derim 20 olursa söyle bana Tamam abi Bana gel biraz sağ ol Öyle Aa, aynen. Rahat aynen öyle. Yalnız bir tane broş videon oldu. <laughs> yemedik ama. yemedik. yemedik. Yemedi. Yani, <laughs> Usta adam broş yer mi ya? yani. <laughs> Çok girdin galiba. Abi 22. Hayırlı. Biraz daha sal. Skotayı sal. Ayak sal. Sal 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 sal. Ha. Ha. Hava basmış ya. Yanmayı küçültelim. Yanmayı küçültelim. Doğru. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya. Ama bozmadı da.